Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Ya ben soracağım.
Bugün Roblox oynuyoruz. Ha, şöyle işte oynuyoruz şu anda. Bekleyin. Ben yakınlaştırmayı açayım bir. Şöyle bakın. Şöyle yakınlaştırma. Yakınlaştırma olmuyor. Yakınlaştırma bayağı. Uzağa yakalayalım. Ben şöyle Among Us aç.
<laughs> Patron bebiş.
Hangi?
Among Us parkur.
Parkuru açıyoruz. Arkadaşlar şimdi Among Us parkuru. Bakın.
Şöyle.
Uzat. Heh, başladı.
Arkadaşlar başladı.
Bizim karakteri göstereyim ben.
Bizim karakter böyle arkadaşlar.
Anam ne oluyor?
Yüzünü de göstereyim size.
Yaklaştır.
Baldi olayım mı arkadaşlar?
Ol bakalım.
Hop.
Baldi oldu.
Baldi.
Hadi.
Hop. Allah. What? Arkadaşlar bu oldu.
Buk buldu. Bayağı hızlısın.
Allah Allah. Burada şunu alayım. Alacağım.
O ne? Hayır, Robux'lu.
Alabilirsem.
Robux'lu.
Hayır alamam.
Çançele bas. Çançel. Robux'lu. Ya Robux bu ne?
Bizim pek Robux'umuz yok.
Hiç yok hiç. Başka oyun. Bir kere de ben oynayayım mı?
Ya, sen bana söylettirme.
Biraz ilerle. Hayır, biraz ilerle be. İlerle. Ama böyle uzaktan çekersem ben bunu yakınlaştırayım bir. Şöyle yakınlaştırarak size göstereyim. Arkadaşlar gözüküyor dışarıda. Öldün mü?
Allah yandı.
Ölmedin.
Öldüm öldüm.
Hani?
Bak. En baştan.
Aa, checkpoint almışsın iyi ki.
Ay ben Baldi'yi almıştım.
Bir şey olmaz ya, belli olma. Bir şey olmaz. Checkpoint alman, checkpoint al her gittiğinde, tamam mı? Checkpoint al.
Oh.
Bakayım.
Şimdi.
Bakayım bakayım.
Bak böyle bir şey işte.
Yakınlaş.
Bak geriye gidiyor.
Bakayım.
Aslında onlar düze git.
Terse gidiyor.
Evet terse gidiyor.
Adam herhalde bitirmiş de öyle. Ne diyor? Saat var. Saat. Saat. 4 saatin kaldı.
Allah öldüm.
Öldün mü? Bir kere ver oynayayım mı?
Hayır.
Tamam ya.
Benim sürem var. Babam dedi.
Tamam bakalım. Başka bir oyuna gir o zaman. Bu oyun sıkıcıymış.
Sıkıcı değil. Bence çok güzel.
Az sıkıcı.
Ay.
Bence az sıkıcı ya. Şu ana koyuyorum bak. Buradan bakarsın.
Ya.
Ben göre... Bak sen yüzünden ölmüşüm.
Öldün.
Eşek sıpası. Dur.
Atlas. Bence bu oyun açık ya. Sıkıcı benim için.
Allah böyle yapabiliyor. Böyle kazanılıyormuş ya.
Hadi.
Yeah. Yeah.
Ona.
Game mode 0.
Game 0.
Bu çok kötü.
Baş.
Neye basam? Patron bebek mi?
Ses istediğini seç. Ses ne ya?
Ne kas çalışması ya.
Arkadaşlar arada sesim böyle tırtıklanabiliyor yani. Yanlış kelimeler söyleyip şunu aç. Yanlış kelimeler söyleyebiliyorum.
Ya ama gazete değil.
Among Us Touch. Yanlış kelimeler söyleyebiliyorum çünkü dilimde sıkıntı var galiba. Dilim tutuldu galiba.
Dilin tutulsa dilini hareket ettiremezsin.
Hadi bir tane oyun bul da arkadaşlara gösterelim.
Bu çok güzel. Bu çok güzel. Ben biliyorum.
Bakayım.
Ben biliyorum. Bunda buna dönüşebiliyorsun. Buna, buna. Her şeye dönüşebiliyorsun. Çok güzel bir şey bu.
Tamam.
Bak bu. Bak bunda silah geliyor. Bak aga filan oynuyordu buna.
Hadi hadi.
Ne?
Zıpla. Bak sana gösteriyor yani.
Benim evim.
Yani hangi yermiş?
Dur ilk önce silah var mıymış? Ona bakacağım.
Atla sol tarafa, eve gidince silahını alırsın. Hadi. Hadi.
Eve gidince silah oluyor mu orada?
Hayır. Bunda silah yok.
Var. Bu seçme şeyi var, seçiyorsun.
Hut ne ya? Hut ne?
Tamam.
Bir bakabilir miyim şuna?
Ya.
Ama çok merak ettim.
Tamam.
Hut bak şurada. Yazıyor bakın arkadaşlar. Şu karenin içinde. Şu anda bakın.
Ne oldu?
Şu kareyi görebiliyorsanız onun içinde. Ama o kareyi göremiyorsunuz.
Ya oldu ya, oldu. Zıp.
Birisi bir şey yazmış.
Wow, bak. Bak şimdi. Hop.
Taşta.
Ninja takla işi yapıyorum. Bakın para aldım.
İnşallah sizin ekranda güzel gözüküyordur.
Bak. Bak silah gördüm. Silah mı o? Çabuk koşturmam lazım. Ha değilmiş. Ben etrafta gezeceğim.
Bak. Dın dın dın.
Gezeceğim ya. Silah düşerse ben geleceğim hemen.
Dın dın dın.
Ama ben, sen nereden geldin lan? P.
Geldim abi valla.
Dur.
Abi bana silah ver.
P. P. Bende yok silah.
Ben sana vereyim.
Eyvallah.
Ne valla lan?
Ben gider.
Sen beni öldürsene, ben seni öldüreyim mi?
Ben bıçağım yok, bir şeyim yok. Sen kimsin de?
Ben kimim bilmiyorum.
Ne?
Oyundan çıktım lan.
Oyundan çıktı hatta.
Herkes mi yok? Hiç kimse yok. Oyundan çıkmış herkes. Neyse ben başka bir yerlere gideyim.
Hayır, herkes evindedir.
Aa bak burada bir tane noob geliyor.
Hani?
Bak orada yürüyor. Noob var orada. Onun yanına gideceğim.
Git bakayım.
Onu konuştur.
Noob nerede? Ha.
Konuştur. İki noob.
Ay ne yapıyorlar? Benim evime girme.
Allah silah seçin bak.
Koşmam lazım. Koşmam lazım.
Silah seç.
Koş.
Bak. Bu aga filan oynuyordu buna. Bak.
Aynen aga. Aga bunun müdürü şimdi. Ahmet Aga diyorsun değil mi?
Evet. Ah. Aga.
Taramalı mı? Kime ateş ediyorsun sen?
Ben ateş edemiyorum ki.
Nub'a mı? Noob da sana ateş edecek birazdan. Ateş ediyorsun galiba. Bakayım. Ha bak ateş etme şeyi var kenarda.
Aa. Ateş.
Bak.
Bu.
Öldürüyor. Anam seni de Noob öldürüyor. Kaç.
Ben silah aldım. Ne oldu?
Belki bizim yayını izliyor Noob.
Ana.
Noob bizim yayını izliyor olmasın?
Noob. Ben Noob niye bizi öldürmeye çalışıyor?
Yani videoyu.
Onu söyle. Bizim kanalı izliyorsa.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bizim doğa yürüyüşü videomuz vardı.
Aynen.
Bir tane.
Sus bir ya. Anan aynen bu doğa yürüyüşü videosuna benzedi.
Evet.
Çimenlik alanda yürüyorsun.
Baba.
Bir kere ormana gittik. O videoyu kapattıktan sonra arkadaşlar biz orada kaybolduk.
Evet.
2 saat sonra eve geri dönebildik zorca.
Evet. Hı hı.
Yani 3 saat sonra eve dönebildik. Yani orada kaybolduk. Ormandan bir yer bulmuştuk. Gittik. Domuz bir şey yemiş orada, leşi vardı.
Tavuğu yemiş tavuğu. Tüy vardı ya.
Bir şeyler yemiş işte. Leşi vardı.
Wow. Ne yapıyor?
Hadi.
Wow, bunlardan almak istiyorum.
Bana ne zaman gelecek? Atlas bu videoyu sana veriyorum. Ben bir şey sorup geleceğim babama. Al.
Ya ama hemen daha olmadı ki süre.
Hayır bak. Al bir.
Tamam dur.
Tut. Tut bir.
Tamam tutuyorum.
Böyle tut. Görebilirsin.
Tamam.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Hop.
Bekle. Heh, dur bekle.
Au.
Oluyor. Oldu. Tut.
Azıcık.
Tamam bekle. Bekleyin arkadaşlar. Atlas sen konuşabilirsin.
Arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama ben kendimi görüyorum. Allah ben gideyim ya. Gideyim.
Lan bu aga değil.
Tamam arkadaşlar.
Ama propandayı görüyorum şimdi şu an.
Propanda mı?
Evet.
Valla.
Vallahi.
Bakayım propanda bu saatte oynama ki.
Bak.
Ana propandan, o propanda değil. Propanda başka.
Lan gel lan buraya. La ba. Lan bu niye oraya vurmuyor?
Ayağınmış senin. Ben ne sandım onu.
Lan ben öl lan.
Ayakmış. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şimdi nasıl çıkıyorum. Al. Aa, silah düştü arkadaşlar.
Silah mı düştü?
Boşalt.
Tamam da. Benim şarjı bitiyor arkadaşlar. Bu videoyu burada kapatacağım ben. Sonra şarjı doldurduktan sonra geri
Evet.
şey gene birleştiririz öbür videoyla.
Yaparız. Evet. Bak bir silahı var.
Hadi görüşürüz. Yeniden başlıyor. Başladı. Kapat bir. Kapat.